Bir dakika, abim video çekiyor.
Arkadaşlar, bu videoda bu telefonun ayrıcalıklarından bahsedeceğiz. Ee, bu telefonda e, böyle bir şey var. Bunu böyle yere da, bunu yere dayayabiliyorsunuz. Ayrıca böyle tutma özelliği var. Böyle selfie çekilebilirsiniz. Em, Ancak ve böyle bu böyle yaparken arkadaşınız böyle izlerken böyle arkadaşınızı trolleyebilirsiniz ve buna böyle tokat atabilirsiniz. Bugün benden bu kadar. Bugün Apple telefonların ayrıcalıklarını gösterdim. Tabii işte bununla Apple telefonların. Çünkü ve bu da day, dayımın en çok kullandığı uygulamaları ifşa ediyorum. Bugün dayımın en çok kullandığı uygulamalar. İşte bunlar. Bugün telefonların ayrıcalıklarından bahsettik. Sonraki telefon ayrıcalıklarından hangi telefondan bahsedeyim? E, yorumlara yazın.